Kurulduğumuz günden bu yana 3 gün önce 33. yılımızı kutladık. Bir yandan memurumuzun hak ve menfaatlerini aradık. Diğer yandan da devletimize, vatanımıza, bayrağımıza sahip çıktık. Bu ilkelerimizden de asla taviz vermedik. Takdir edersiniz ki ülkeniz olmazsa, devletiniz olmazsa neyin memuriyetini yapacağız, neyin hakkını arayacağız? Devlet nedir, ülke nedir? Bayrak altında bağımsız hür yaşamak nedir? Bunu Gazze'liler iyi bilir, Suriyeliler iyi bilir, Iraklılar iyi bilir. Özellikle coğrafyamızda meydana gelen olaylar da göstermektedir ki bu coğrafyada ayakta kalmak için bir ve beraber olmamız lazım, güçlü olmamız lazım. Ne diyor Dündar Taşer? Biz diyor çadırımızı sırtlanların yolu üzerine kurmuşuz. Yani Anadolu coğrafyasını o kadar zor tarif ediyor. Burada ayakta durmanın, barınmanın ne kadar zor olduğunu ifade ediyor. Biz de Türkiye Kamu-Sen mensupları olarak makam mevki vaat etmeden, bir menfaat peşinde koşmadan, ülkü denen nazlı gelinin peşinde koşuyoruz. Bir yandan memurumuzun hakkını arıyoruz, bir yandan da devletimize, bayrağımıza sahip çıkıyoruz. İkisini de bir arada götüren, dünyada eşi benzeri olmayan tek teşkilatız. Diğer yandan da devlet ebed müddet ülküsüne inanmış insanlarız. Devlet ebed ülküsü nedir arkadaşlar? Dünya durdukça Türk milleti var olacak. Türk devleti yaşayacak. Bunların sinesinden çıkan Türkiye Kamu-Sen ve bağlı sendikalarımız da yaşayacak. İşte bu anlayışla da biz günübirlik bir teşkilat olmadığımız için, yıllara sari, asırlara sari bir teşkilat olduğumuz için memurlarımızın haklarını ararken de teşkilatlarımızın kurumsal yapısını güçlendirmeye çalışıyoruz. Kurumsal yapı dediğimiz işte teşkilatlarımıza yer alıyoruz, araç tahsis ediyoruz. Bu yönden taşradaki teşkilatlarımızın memurun hakkını ararken, sendikacılık yaparken daha rahat olmasını, mal sahibiyle, işte iş yeri sahibiyle, kirayla uğraşmamasını, bunlarla kafasını yormamasını, bütün vaktini sendikal mücadeleye vermesini istiyoruz. Göreve geldiğimiz yaklaşık 3,5 seneden bu yana 14 tane şubemizin yerini aldık. İşte Kastamonu şubemiz de onlardan bir tanesi. Tabii Kastamonu özellikle fikri ve siyasi hareketimizde çok önemli olan bir ilimiz. Alperenleriyle ünlü olan bir ilimiz. Davamıza katkısı sadece Kastamonu'yla da mütevellit değil. Kastamonular gittikleri yerlerde de davamıza sahip çıkmış insanlar. Biz de Kastamonu'da bugün şubemize yer almaktan, şubemizin yerini açmaktan, dava ve mücadele arkadaşlarımızla bir arada olmaktan son derece mutluyuz. Şubemiz Memur hareketine, Türk memur hareketine, Kastamonumuza, davamıza, teşkilatımıza hayırlı olsun. Hayırlı hizmetler etmeyi Cenab-ı Allah nasip etsin.
Amin.
Evet. Onun için arkadaşlar biz Türkiye'de memur sendikacılığının kurucusu ve okuluyuz. Türkiye'de Türkiye Kamu Sen'den sonra kurulan bütün sendikalar sendikacılığı Türkiye Kamu Sen'den öğrenmiştir. Ama rahmetli Erbakan Hoca'nın dediği gibi kimisi eğitimini tamamlamadan gitmiş, tedrisatını tamamlamadan arka kapıdan gitmişler. Sendikacının da hakkını vermiyorlar. Şu an sendikacının hakkını veren tek teşkilat Türkiye Kamu Sen'dir. 2002-2011 yılları arasında Türkiye Kamu Sen yetkiliyken ortalama memur maaşıyla 62 gram altın alınırken yetki malum sendikaya geçtikten sonra bugün ortalama memur maaşıyla 13 gram altın alınıyor. Türkiye Kamu Sen'in yetkili olduğu 2002-2011 yılları arasında ortalama memur maaşıyla 2000 Amerikan doları alırken bu miktar bugün 1200 dolara düşmüş. Gayri safi milli hasıladan Türkiye Kamu Sen yetkiliyken 1.8 pay alan devlet memurları şimdi milli gelirden aldıkları pay 0.8'e düşmüş. Diğer yandan merkezi yönetim bütçesinden %25 ödenek ayrılan devlet memurlarına bu oran şimdi %21'e düşmüş. 2002-2011 yılları arasında da dikkat ederseniz başka bir hükümet yoktu. AK Parti hükümetleri vardı. Ama masada memurun hakkını savunmazsanız, memurun hakkını müzakere etmezseniz bugün memurumuz ev almak, araba almak bırakın hayalini bile kuramıyor. Bugün devlet memurlarını bekleyen en büyük tehlike barınma sorunudur arkadaşlar. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız yetkili kurumları talimatlandırmış taleplerimiz üzerine devlet memurlarının maaşının 1/3'ü taksitle sosyal konut sahibi olabilmeleri için sosyal konut projesi başlatmış. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Diğer yandan coğrafyamıza baktığımızda Turan hayali, gençliğimizin, çocukluğumuzun hayali, Turan hayali hayat buluyor. 300 milyonluk bir Türk dünyası bir araya geliyor. Bunun arkasında da bir irade var. Sayın Cumhurbaşkanımız ve liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı iradesi var. Bunlar kolay şeyler değil. İnşallah 300 milyonluk Türk dünyasıyla meydana gelecek Turan hayalimiz, fikrimiz iktisadi, ekonomik açıdan da ciddi bir anlam ifade ediyor. Türk milletinin, Türk devletinin önü açıktır. Bu yönden hiçbir şüphemiz yoktur. Cumhurbaşkanımıza ve liderimize güvenimiz tamdır. Allah onlara sağlık ve uzun ömürler versin. Devletimiz var olsun, milletimiz yaşasın, birlik beraberliğimiz daim olsun. Şubemizde hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinize teşekkür ediyoruz.